Evet arkadaşlar, bugün yer değiştireceğiz annemle.
Neredeyiz aşkım bugün?
Yalan.
Hepinize selam arkadaşlar.
Kendi köpüşe bak. Köpüşe bak.
Evet.
Arkadaşları göster.
Evet aşkım. Bugün Lina ile A V M'de vlog çekiyoruz.
Köpüş çok tatlı.
Ne çekiyoruz Linoş'tum?
Evet. A V M'de yirmi dört saat vlog.
Arkadaki vitrin de güzelliği ne kadar güzel.
Biz yirmi dört saat arkadaşlar biz yirmi dört saat vlog böyle sayıyoruz. Bakın. Sabah on ikisinden akşamın on ikisine kadar sayıyorum ben.
Hadi bakalım.
Başlıyoruz. Hani yer değiştirelim mi?
Başlıyoruz. İlk olarak ne yapıyoruz Linoş'tum?
Yer değiştiriyoruz.
Nasıl yer değiştireceğiz aşkım?
Yer değiştireceğiz.
Ben seni çekeceğim.
Hokus pokus. Annemle yer değiştireyim.
Linoş'tum, o yer değiştirme işini bırakıyoruz şimdi. Şimdi ilk olarak nereye gidiyoruz?
Allah hayır. Yer değiştirelim. İzlemiyorlar.
Evet Linoş'tum, ilk olarak ne yapıyoruz?
Oyun alanına gidiyoruz.
Hadi bakalım oyun alanına koşturuyoruz Linoş'tom'la. Evet Linoş'tom, nereye geldik aşkım?
Oyun alanında.
Evet, şu anda eğlence alanındayız arkadaşlar.
Abi sen bunu biliyor musun? Topu nerede? Top yok. Top yok. Top nerede?
Ne oldu aşkım?
Top yok.
E buna bastıktan sonra oynamaya başlıyorsun Lina. Bak kırk T L'lik şey istiyor. E, para yatırmamızı istiyorlar.
Yok. Yok.
Sen bu oyunu sevmezsin ki zaten Lina. Genelde bunu erkekler oynar. Maç yapma. Hadi gel bakalım başka neler var.
Gidiyoruz. Sesler beni duyabiliyor musunuz? Anne.
Bu böyle kalkıyor mu ya?
Harika.
Aa, çıkıyormuş böyle.
Hadi bunu deneyelim bir tane. Biz eskiden slime falan biliyoruz ya. Orada çok salınıyor. Ve oraya şuradan kaybediyor.
<laughs> Lina silgiye benziyor değil mi aşkım? Hadi bakalım başka neler var? Gidiyoruz. Birbirine vurma aşkım. Evet, kaleye attık. Hadi bakalım.
Hadi alalım.
Hadi gel.
Hadi şunu da merak ediyorum.
Buna kaç para istiyormuş jeton parası?
Ben benim.
Yazmıyor fiyatı. Aa, doksan lira bunda yazıyor.
Alın. Ben Alın ben şu kedinin kulaklığı.
O da doksan. doksan. Aa, bu yetmiş liraymış Lina.
Alın ben şuradaki kulaklığı yakalayacağım, tamam.
Evet. Onda her seferinde bir şey yakalayamazsın. Zaten burada koydukları şeyler, ürünler bile çok pahalı bir ürün değil Lina.
Yine topuktu.
Evet arkadaşlar.
Şunu yakalayacağım. Ben kedi alırım. Gerek.
Hadi gel bakalım burada neler varmış. Burada bir tık daha pahalı şeyler var ama bir tık yani.
Hadi böyle deneyebilir miyim?
Böyle daha değerli şeyler gösterseler doksan lira vermeye değerdi.
Bu bile çok.
Ama tabii ki kumara giriyor Lina işte. Böyle şeyler güzel geliyor. Gel aşkım. Bu da yetmiş liraymış.
Ne? Ya bu da Şey.
Hadi bakalım. Bak bak yakalıyor. Bak bak bak. Yakalayamadı. Baban eskiden çok oynardı Lina, biliyor musun? Bir sürü oyuncak var içinde bak. Bu ne kadarmış? Fiyat seksen lira. Wow, seksen lira bir tane oyuncak eskiden beş liraydı Lina, biliyor musun?
Hadi gel, gel oyna.
Marketlerde hala var. beş lira veriyorsun.
Niye arkadaşlarımızı bekletiyoruz?
Ya şu anda marketlerde ne kadar bilmiyorum.
Arkadaşlar şu videoyu biliyor musunuz? Niye like atmıyorsunuz? Niye kanalımıza abone olmuyorsunuz?
Oluyorlar aşkım.
Evet öyle.
Lina isyan etti arkadaşlar. Lütfen izleyen tüm arkadaşlarınız Lina'nın kanalına abone olsun.
Lütfen. Dün biz plakete hiç yetişemedik lütfen.
Like atsınlar. Bol bol.
Yüz bin beğeni en azından istiyorsunuz.
Hangi plaket? Hadi bakalım.
Yüz bin beğeni, yüz bin beğeni.
Hadi bakalım arkalara doğru gidiyoruz. Neler var neler yok.
Arkadaşlar ses çıkarayım mı size? Bilet, bilet.
Evet. Bak nasıl ses yapıyorlar Lina. Bak oyuna bak.
Aa, balık oyunu.
Aa, bowling varmış burada Lina bak. Hoşuna mı gitti aşkım?
Evet, çok güzel. Neden böyle şeyler var? Biz arkadaşlar bilemedik.
Bak bu da kırk beş liraymış.
Anne, koyamam.
Ejderha.
Arkadaşlar burada kendini kaybetti.
Hadi gel bakalım.
Kocaman olan.
Lina taktı bu oyuna.
Yapışına. Anne, ben gidiyorum.
İlerleyelim mi aşkım?
Evet, kaybettik.
Bakalım bakalım.
Arkadaşlar kendimizi kaybettik.
Bir sürü oyuncak var.
Anne buraya mı gitsek birlikte?
Efendim?
Birlikte buraya mı gitsek?
Burada büyük değil oyun alanı.
Bak.
Uuu, iki kere
Gezdik. Evet, bütün alanı gezdik. Daha da büyük arkadaşlar burası. Böyle arkalara doğru. Linoş'cum şimdi oyun alanına gidelim aşkım. İstiyor musun? Hadi bakalım, ilk önce oyun alanına gidiyoruz.
Arkadaşlar zor yürüyor. Ah, bu ne? Bayram şekeri mi?
Linoş'cum, mutlu musun Lina? Oyun alanına geldik.
Oy.
Hadi bakalım. Neler neler yapacağız bakalım.
Anne bak şimdi. Bana ver. Görmeden en sevdiğim rengi alayım. Ya, yanlış oldu.
Hangi renkleri seviyorsun aşkım?
Anne ben bunları seviyorum. Sen de. Anne ben bu renkleri seviyorum. Bana bak sen.
Sarı, beyaz, turuncu, pembe.
Anne benim tutam.
Lina'nın en sevdiği renkler. Lina bir sürü havuzun içindeki topların içinde kaldı.
Oh. Anne bak yeni toplar çıktı.
Hadi bakalım. Ne yapacaksın o topları?
Bak yeni toplar çıkmış.
Hadi bakalım. Nereye gidiyoruz şimdi?
Bunları bile top havuzuna.
O havuzdan aldı, diğer havuza götürüyoruz. Bu havuza niye getirdin aşkım?
Aa.
Hadi bakalım.
Anne bak. Bakın. Sinem. Sinem.
Aferin kızıma. Hadi bakalım. Az kaldı Lina hedefe ulaşmaya. Aferin. Bak başardın Lina işte bu sefer. Aferin. Kocaman tırmandı. Evet. Oraya da çık anneciğim. Başar orayı da aşkım. Aferin. Aferin kızıma. Aferin. Sana aferin anne. Çıktım arkadaşlar diyor. Başardım diyor. Aferin benim kızıma. Tırmandı ve ne ipiydi bu? Makrome ipi. Aferin kızıma. Evet, sen yetiştin aşkım. Hadi bakalım. Hop yaptık, hop yaptık annem. Yavaş yavaş. Aferin kızım. Lina inmesi daha kolay, görüyor musun? Aferin.
Geldi benim kızım. Aferin anneciğim, başardın. Gördün mü?
Ah, sonunda başar.
Başardın. Yoruldu benim kızım.
Hadi bak şimdi ben güzel.
Huu, havuzda Lina.
Anne!
Lina havuzu özledi.
Sen video mu çekiyordun?
Evet aşkım. Hadi başka alanlara da gidelim bakalım.
Ben o zaman.
Hop gidiyoruz. Linoş da tünelde. Duymuyorlar seni, duymuyorlar. Duyulmuyor aşkım. Ben bile zor duyuyorum seni. Beni duyuyor musunuz arkadaşlar diyor. Hadi gel bakalım. Hadi kaydıraktan kay aşkım. Hadi gel aşkım.
Arkadaşlar geliyoruz, bekleyin.
Bekliyorlar seni.
Şimdi hazırım. Üç,
İki, bir.
iki, bir, sıfır.
Hadi bakalım. Lina tünelden kayıyor. Tünel kaydıraktan. Geliyor, geliyor, geliyor. Ters geliyor benim yaramaz kızım. Hoppa. Hadi bakalım.
Arkadaşlar balık oldu ben.
Yüzmeyi mi özledin aşkım?
Balık oldu. Ama ben suyun dışarı nasıl yüzsem?
Hadi başka alanlara gidelim aşkım. Aşkım benim, yoruldun mu? Uyuyor. Lina'mın eteği açılıyor.
Arkadaşlar.
Açsın.
Arkadaşlar.
Heh.
Aa, aa, yoruldum. Anne arkadaşlar.
Eteğini düzeltelim aşkım. Heh.
Parkur.
Aferin kızıma. Eğleniyor musun aşkım?
Arkadaşlar.
Hop düşüyorduk aşkım, dikkat et.
E ben oynuyorum.
Hadi gidelim oraya da. Evet Lina parkur alanına geldi. Hadi bakalım. Linoş'tum. Sıkı tutunuyoruz. Sıkı tutun aşkım. Evet sıkı tutunuyoruz.
Aa, hayvan gibi uçuyorum.
Hoppa. Uçtuk yine. Hoppa.
Arkadaşlar hiç kimse yok ya bakın.
Az kişi var evet aşkım.
İngilizce. Blue, white, yellow, green, white. Arkadaşlar
Lina yerdeki renkleri sayıyor arkadaşlar İngilizce söylüyor. Aferin kızıma. Hadi başka alanları keşfetmeye gidiyoruz Linoş'tum. Hadi bir daha parkura git o zaman. Birileri gelene kadar oyna aşkım, tamam mı? Sonra başka alanlara gidiyoruz. Linoş'tum kaydırağa gitti. Arkadaş olmaya çalışıyor benim kızım. <laughs> Benim kızım. Anne diyor sen benimle arkadaş der misin? Lina ile arkadaş olur musun diyor. Lina diyorum kendinin gitmen lazım. Kendin gidip söylemen lazım diyorum. Neyse iyi gitti aynı anlaştılar herhalde. Birazcık kendi başına böyle bırakalım artık. Yarım saatimiz daha kaldı arkadaşlar. Sonra kum havuzuna gideceğiz. Kum alanı daha doğrusu, kum havuzu diyorum.
Hadi bay bay.
Yani geldi kızım.
Oo.
Buldun mu arkadaş Lina? Arkadaş buldun mu? Hadi bakalım. Oynayın tamam mı?
Gel şuradan kayalım.
Ben buradayım aşkım. Hadi iyice güzel eğlen aşkım benim. Lina aşkım. Nereye geldik aşkım? Lina hemen başladın oyun oynamaya ya.
Ne geldi?
Yüzüne getirme Lina, saçlarına getirme. Aşkım bakar mısın anneye?
Oldu.
Hadi bakalım oyun oyna. Lina kum alanına geldi arkadaşlar. Böyle. Koca bir kum alanımız var A V M'de. Oyun alanından çıktık. Şimdi Lina. Evet. Lina oyun alanının eğlenceli dakikalar geçirecek.
Biz oyun oynuyoruz.
Lina bak arkadaşın da gelmiş. Sen niye çok dibe doğru geldin böyle? Üstüne başına çok getirme aşkım.
Ay Lina çiçek suluyor Lina. Kumdan çiçek sulama. Aferin Lina ya. Ya bu çocuklar kum alanını niye bu kadar çok seviyor arkadaşlar ya? Biri bana söylesin. Ay Lina'nın arkadaşı az önce oyun alanında oynuyorlardı. Lina o dol- dönen değirmen nerede? Dönüyordu ya bir tane. Hep saçları da kuma giriyor. Aşkım dönen bir değirmen vardı, hatırlıyor musun? Anneyi duymuyor ki Linoş. Linoş'tum. Hadi bakalım oynasın arkadaşlar. Bakalım bir sonraki yerimiz neresi olacak? Hoşçakalın. Devam edeceğiz.